Puding kek. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya like atıp videoya abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Mavi Kulak kanalımıza basmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim mi?
Ne yapıyoruz biz?
Bugün pasta yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar, babamın küçücük bir yarası var. O da iyileşti, değil mi?
Evet.
Ama ben onu en başka zamanını bitirince söyleyeceğim. Tamam mı? Döksen yumuşacık ol.
4. 4 oldu.
Dökülü. Oo. Süper büyük bir cupcake'imiz. Büyük cupcake yapmak, cupcake yapsak olmaz mı?
Olur.
Anne, cupcake yapabilir miyiz?
Evet, kaç oldu?
Bu da beşincisi oldu. Ay, çok oldu. Baba, görüyor musun? Çok oldu.
Hadi biraz karıştıralım.
Gel sen. Ama çok oldu. Şimdi dökülüyor. Yavaşça karıştır. Ben bir tane de ben karıştırayım.
Hadi sonra görüşelim, tamam mı? Bay bay.
Tamam. Bay bay.